Bak video çekmiyorum, tamam mı? Video çekmediğim zaman bizim mahalle böyle nasıl biliyor musunuz? Tamamen sessiz. Yani ölüm sessizliği var. Video kaydına basıyorum. Abi panayıra dönüyor mahalle. O yüzden beni böyle farklı farklı yerlerde <laughs> görüyorsunuz. Odada çekmeyeceğim. Odada e, ilerleyen zamanları çekeceğim zaten. Şimdilik böyle üstü kapalı zaten olaylardan bahsediyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İnşallah keyifleriniz yerindedir. Nasıl böyle bir duygu geçişi yaptım? Ben diyorum benden oyuncu olur da. Sonraki konuşacağımız konular onlar. Şimdi bugün sizlere Pepe ile alakalı birkaç olaydan bahsetmek istiyorum değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz Pepe ile alakalı düşüncelerimi hepsini zaten söylemişimdir. Binance'ın listelemesinden sonra içeriye çok fazla yatırımcı girdi. Bu konuyla alakalı sizlere hemen detaylardan bahsedeceğim. Şu an Pepe'nin fiyatı gerçekten ciddi anlamda yükseldi. Ben bunu söylediğimde bazı arkadaşlar şunu söylüyor olabilir. Yükseldi. Yani ben burada videolarımda tepeden alan arkadaşlar için söylemiyorum. Ama hatta şey de yapmak istiyorum ha. <laughs> Tepeden alıp dipte satanlar derneği kurmak istiyorum. <laughs> Gerçekten bak. Bak bu konuda <laughs> üstümüze tanımam. Bir de bu sıralar e, marjin yani kaldıraçlı işlemlerde mümkün oldukça dikkat edin arkadaşlar. Bütün borsalar e, spottan para kazanamayınca kaldıraca sardılar. Sizi öyle bir yerde lik ediyorlar ki aklınız hayaliniz durur. Siz örnek verin Bitcoin e, sizin lik edileceğiniz yer otuz bin dolardır. otuz bin doları iğne atıp tekrardan yukarıya çekiyorlar. Bu net istisnasız tecrübeye dayalıdır. Söyleyeyim yani bunu da. Birebir tecrübe edindim yani. bir, iki, üç, beş, on, yirmi, otuz, kırk, elli değil. Ee, bir iğne tık tık olayları komple bitiriyor. Çok fazla boş yapmadan hemen geçeyim isterseniz. Şu anki Pepe'nin güncel fiyatı yüz elli yedi seviyeleri değerli arkadaşlar. Başındaki sıfırları söylemiyorum. Zaten bol sıfırlı bir proje olduğu için onu da az buçuk siz de biliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ee, aşağı tarafımızda bir indikatörümüz var. Bu indikatörü e, aslında R S I, normal bir R S I. Fakat ben bunu yapay zeka tarafından var ya ChatGPT'den birazcık değiştirdim. Bana sadece işte alsatları gösterecek bir olay entegre ettim üzerine. Yani kafanızı karıştırmasın. Normal bir R S I'den tek farkı üzerinde sadece alsatları yazan bir R S I. Şu an R S I durumlarına baktığımız zaman elli iki elli üç seviyelerinde gezip duruyor arkadaşlar bir günlükte. E, R S I'nin çalışma mantığını biliyorsanız yetmiş çok fazla alım bölgesi olduğunu gösteriyor. Yani çok fazla yükseldiğini gösteriyor. otuz da genel olarak satın alınacak olan kısımlardır. E, şimdi tam yetmiş de değil elli elli üç arasında geziyor. Bunun son bir sıçrayış yapma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Tabii ki de buradaki sıçrayıştan kastım da benim yüz elli altı seviyelerinden, yani şöyle bir baktığımızda yüz doksan beş seviyelerine tekrardan böyle bir tık tık yapabilme durumu olabilir. Tabii buna e, en başında bakabilmemiz için bizim Bitcoin tarafına da bakmamız lazım. Neden? Çünkü Bitcoin'de dominans gerçekten çok yüksek arkadaşlar. Bunu mümkün oldukça her videoda vurguluyorum. Vurgulamaya da devam edeceğim. Neden? Çünkü e, dominans yüksek olması Bitcoin'de geri çekilme yapmasına bağlı olarak altcoin'lerde gerçekten ciddi anlamda düşüşler yaratıyor. Ondan dolayı mümkün oldukça çok çok dikkatli olun değerli arkadaşlar. Normal bir e, benim ya şu an için pek fazla girme taraftarı değilim. Alım olarak yapabileceğim yani yüzde yüz yirmi beş taraflarına bir alım emri koyabilirim. Çünkü biliyorsunuz bir iğne attırıp yukarı tekrardan çekebiliyorlar. Oradan artık kimlere mal aldırıyorlarsa onu da bilmiyorum ama e, kaldıraçlı işlemlerde büyük ihtimalle deli gibi insanları lik ediyorlar. O yüzden dediğim gibi yüz yüz yirmi beş arasında bir alım emri koyabiliriz. Şimdi şöyle bir durum da var. E, iki tane alım emri koymamız gerekiyor burada. Çünkü yüzde yüz yirmi beş arasında yüzde yirmi beş var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani yüzde yirmi beşlik bir fark var. O yüzden mümkün oldukça bu iki kademenin arasına bir bakmamız lazım. Bu konularla alakalı şu an için sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Yine gün içerisinde ekstra bir video çekme durumu da söz konusu olabilir. Yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ah, nefesim bitti. Evet, videoda da çok hızlı konuşuyorum. <laughs>